Go. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta ben bayağı bir ilerledim. on üçten on üçten yirmi üçe kadar geldim. Şimdi sizlerle beraber bunları açacağız. Sonra bir tur daha oynayacağım. Açalım. Video çok kısa sürecek. Gizemli. Hadi karakter. Ya. Kime geldi? Uy, çok güzel, çok güzel. İyi. Bunu da gizemli. Abi gizemliden karakter vermedi ama ya. Onda bundan yirmi beş elmas. Süper Ender otuz şey kredi. Yine altın. Bakalım. Süper Ender. Süper Ender'le karakter çıkabilir. Ender'den de karakter çıkabilir. Arkadaşlar burası son. Birkaç turda oynayalım. Arkadaşlar telefon birden kapanabilir. Haberiniz olsun. Bunları açtık yirmi üçe kadar. Şimdi bakalım.
I am guided by the spirits.
Bu on üç elmas. Versem mi lan? Başka bir şey alabilirim dükkandan. Bu vereyim mi? Zaten şeyden ne gelecek? Kulüpte. on üç elmas.
I am guided by the spirits.
beş elmas yok. Geçtim abi. on üç elmas. Versem mi lan? Da vermeyeyim. altmış beş elmas daha alacağım. Yok, altmış beş değil. elli beş elmas daha alacağım. Üf. Ne güzel. yetmiş ay seksen. seksen elmasım olacak. Ona da başka bir şeyler alırım. Bir de şeyden de gelir Brawl Play'dan. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın Brawl Play var ya. Orada size bir şey göstereceğim. Dikkat. Size bir şey göstereceğim orada. Bakın.
Plus. Hı. Arkadaşlar on sekiz gün on iki saat sonra gelecekmiş. on sekiz gün o kadar ilerledik ki. Bakın hatta şeyde de göstereyim. Sabah göstermeyi unuttum. Bakın arkadaşlar üstte ne yazıyor? on sekiz G on iki saat. Sağ yazıyor. E, saat anlamında. En sonunda ne var? Ne var en sonunda? En sonunda yürüyormuş. Ha, ve dur elliye geleyim, çok güzel olacak. Ama şu an yirmi üçteyim. <clears throat> Kalan yirmi yedi şey daha yaparsam bu kadar bitecek. Neyse arkadaşlar bunu yapalım bir turda. Hatta iki tur yapalım.
Boombox groove.
Sonra videoyu kapatacağım. Çok kısa sürecek. Babamın telefonu
Easy.
altı. Bir tur daha yapalım. Şey yapacağım orada canlı canlı babam, annem. Öyle video çekiyor. Annem olmaz da annemin çok işi var.
I'm balling.
on bir kazanma serisi beş kupada babam vardı. sekiz kupada zaten on üç kupa oldu.
Time to move to the boombox groove.
Yeni etkinliği de açayım. Ne, ne oldu? Knockout. Benim en sevdiğim oyun Knockout. Knockout, Knockout, Knockout. Knockout güzel oluyor. Neyse. Haydi bye bye. Adamlara kankay. Hadi bye bye.